Beytullah'a yüz süreyim, avlusuna gül sereyim. Beytullah'a yüz süreyim, avlusuna gül sereyim. Güzel Mekke'yi göreyim, canım Mekke'yi arzular, canım Mekke'yi arzular. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Safa Merve'de koşayım, hacılara karışayım. Safa Merve'de koşayım, hacılara karışayım. Güzel Mekke'yi göreyim, canım Mekke'yi arzular, canım Mekke'yi arzular. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var.